İşte şimdi sıçtınız.
Lan! Sen <laughs> gördüm seni. <laughs> Ya bu neydi?
Allah'ım bismillah.
Hayır hayır.
İşte şimdi sıçtınız.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan. Bugün sizlerle beraber pubg Mobile oynuyoruz. Bugün farklı olsun dedim. Bugün burada One Man Squad oynayak dedim. Bak. Ya gel sen de gelecekten sabahtan beri tüm mermiyi sıkıyorum arkadaşlar. Bu arada ilk elim. Eğer büyük kolsuzlukta yaparsam kusura bakmayın. Duydum kankam seni. Ananı. Ananı.
Anam çok korktum bir an.
Kankam ne yapıyorsun lan burada? Kıyamam sana Arabik. Can mı bastırsın lan burada? Abi bayağı bir kolsuzum şu an var ya.
İşte şimdi sıçtınız.
Lan! Sen nereden çıktın be birader? O M4 için teşekkür ederim. Bu hesapta M4 buz diyarı var arkadaşlar ama bir seviye. Tamam, bu da bir botçuk kelimiz olsun. Ya buz diyarı kardeşimle aldım arkadaşlar, hesabı kullanmıyordu. Dedim bari buz diyarlı bir video çekek. Aa, gördüm sana. Lan. Tamam kanka. <laughs> Biraz kolsuzum ama kusura bakma. Arkadaşlar bekle, bu kolumuzu telafi edeceğiz. Oğlum sağlı solu geliyor lan bunlar. Ahmet. Yok mu lan başkası Ahmet? Tek mi geldin cidden? Böyle bir hataya düşebilir misin oğlum? Baydoğan'a tek almak ne demek biliyor musun? Lobiye dönmek demek bir kanka. Arkadaşlar ilk olduğu için biraz iyi değilim ama idare edin. Aha Sinem. Ahmet kusura bakma kankam. Bu arada yorumlara daha çok pubg Mobile videosu istiyor musunuz? Yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ona göre oyunu biraz alışırım. Daha güzel oynayışlı videolar sizlere çıkartabilirim. Oğlum. Dur kanka. Adam evin içinde dayı. <laughs> Gördüm seni. <laughs> Ya bu neydi? Abi yapamadığın adam vurdum bak. Hem yapamadığım vuruş hem adam vurdum dayı. Çok değişik şeyler yaptım biraz önce ama anlamadım ben tam olarak. Kankam.
Merdiven avantajını kullansaydım ben alabilirdim be kanka. Çünkü ilk elim olduğu için biraz kolsuzum. Çok güzel oldu 556. Açıkta M4'ü bırakmak istemiyordum. Olmamız onlar 5 bot taklit yapan bir adama. Bana bot taklidi yaparsın. Biraz önce Bakile geldiğini duydum kankam. Duymasaydım belki inanabilirdim buna. Allah'ım Rezon'a düşmeden Tokilere gidebilirsek var ya. Ya genelde millet buralara atlıyor fazla, yani bilmiyorum ama videolardan gördüğüm kadarıyla bu şekilde. Sence ben ses kasmıyorum mu dayı? Hadi sen kasmıyorsun. Ben de mi kasmıyorum be kanka? Dayı kontrolleri yapamadım ya. İndireceksin dayı o bombayı. Bana bomba atmaya falan çalışamazsın aslan parçası. Duydun mu? Of güzel oldu dayı. Berliği var bana. Ya Berliği alma. Neyse boş ver dayı. Buz diyarı oynayalım, vazgeçtim. Abi kontroller çocuğun hesabında olduğu için arkadaşlar kontrolü bir türlü ayarlamadım. Bunun için bir de onda sıkıntı çekiyorum. Lanet olsun. Oğlum. Aha. Selamünaleyküm. Allah'ım bismillah. Hayır hayır. Abi yapma gözünü. <laughs> Yat oğlum aşağı. Lan nasıl? Sen yat aşağı, yat aşağı. Sen şaka yapıyorsun. Bu muydu abi? Lan bu nasıl bir 1v4 lan? Adamlar iyi değil tamam ama. Aga. Gerçekten nasıl oldu bilmiyorum ya abi. Ne de PUBG Mobile videosu çekmediğim için sıkıntı. Kankam. Göster kendini de alayım kelleni be. Ha? Ay. 6x ile bayağıdır sprey atmıyorum ama o yüzden biraz kör olabilirsin. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hop bum. Ömetcan. Ya abi uzun zamandır gerçekten mobilde video çekmeyince insan bir garip hissediyor dayı ya. Lite'la mobile çok farklı gerçekten. Oğlum bayağı killimiz var lan. Sen de onlardan biri olacaksın kankam. Arkamdan sıkmaya benzemez bu işler aslan parçası. Nerede bunlar? Kalk yerini yat be bitirecek. Kalk yerini yat be kankam. Yatacak başka yer mi bulamadın oğlum? Hani bu hemen full kör olduk ya. Allah o sniper'ı bana vuracaksın diye o kadar korktum ki kanka. Allah'tan vuramadın. Abi 30 kilo aldık lan. Çok kötü oynayarak 30 kilo aldım abi. Şaka mı bu? Arkadaşlar ilk maçı beğendim beğenmedim açıkçası. O yüzden bir de Livik'te girelim dedim. Gerçekten ısınamamıştım ilk maç ama. Lan. Oğlum lite oynamıyoruz, kendine gel. Onu ben bir alayım da M4'ü. Şu an yakın mesafedeyiz ve Kar 98 şu an işime yaramaz. Unutmazsam giderken alırım dayı ben onu. Berli.
Kanka biraz erkencisin. Oğlum siz nereden geliyorsunuz lan böyle? <laughs> Allah Allah. Silah bulmadan gelmişler buraya. Daha ön tarafta da adamlar var kanka, sesini duyuyorum bu arada. Bu maçta win alırsak var ya. <laughs> Kime kısmet, kime niyet be kanka? Pardon, kime niyet kime kısmet olacak değil. Pardon, kusura bakma. Ben geliyorum ha. Toparla kendini ama nereye pusun konusunda bir fikrim yok kanka. Duydum seni. Yat aşağı. Oo, bu adam iyiymiş lan. Hasar verdiğine göre iyi dayı. Mobilde gerçekten sıkıntı. Kolsuzluk yapsanız bile adamlar bayılıyor abi. Bunun çok iyi. Nereye gidiyorsun dayı? Nereye gidiyorsun dayı? Yat aşağı bak şimdi. Yat aşağı. Bottu ama çaktırmayın arkadaşlar. Neyse devam ki. Ben mi oynayayım illa dayı? Onu mu istiyorsun? Ben oynarsam Venom. Venom. Venom, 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 Venom. <laughs> Nereden aklıma geldi bu ya? Abi kontrollere bak, çıldıracağım lan. Kaldım öyle adamın o neydi lan? Yok şaka yapıyorsun herhalde. Oğlum kontrolleri ayarlamadım abi ya. Kendi hesabım olmadığı için sıfırdan kontrol yaptım. Şu an berbat bir kontrol var. Bunu düzeltmem lazım. Diğer hesabımdaki kodu alayım da. Sen böyle kanka, uzaktaki adam beni vuramaz yani. O yüzden kusura bakma. Ben uzaktan oynarız dayı onu. Scope'um da maksimum 2x ne ya? 2x'e mi sprey atacağım dayı? Nefret ederim 2x'ten. Oha be oğlum. Yatıyor mu orada? Kanka görüyorum ama seni. Ama. Arabam var dayı. Arabayla üstünüze oynayabilirim. Ne diyorsun? Daha demek ki orada bir kişi daha var. Güzel. Ben geliyorum aslan parçası. Hazırla kendini oğlum. Allah. Yat aşağı. Yat aşağı. Şimdi kaldık bir bir dayı. Ben biraz vurayım da sana gelsin, seni kaldırma. Sen şu andaki gel kaldırmayın adam yok yok diye çıldır adamla gelsin çabucak. Hadi. Kankam ben geliyorum o zaman. Yapacak bir şey yok. Nasıl oğlum, adam nerede? Oğlum buradaydı lan biraz önce. Duyuyordum sesini. Ana yattın mı oraya? Sen ciddi olamazsın dayı. Ya <laughs> bu istemeyerek oldu. Kankam kusura bakma kankam. Biri Bay Doğan karşısında hiçbir şansın yok aga. Güzel. Bu arada daha çok like videosu için like atmayı unutmayın arkadaşlar. 1750 like'da daha çok pubg Mobile videosu gelecek. Ve Emrol'un daha iyi oynayışı videolar gelecek. Kankam tut şunu bakalım. Abi yapacak bir şey yok ki. Şuna bak. Adamlar o kadar sağlam say... Ana.
Kanka ses kasıyoruz ha. Yat aşağı. Look. Güzel kanka ve yine sağlık ama ses kasıyorduk. Adam sinsi sis nasıl gelmiş oraya kadar ben de anlamadım. 19 kill'imiz var, güzel bari. Son üçlü takımsa 22. Kanka alan dışından mı geliyorsunuz cidden ya? Tut. Oo, onu kaçırmayacaktım işte. Hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum? Tut. Adam yokmuş lan orada. <laughs> Tut. Oy onu vursaydım var ya. Kankam tut şunu. O küçük kafanı tut. Çukur. Çukur. Bizim için ne? Çukur bizden çıkar. Siz de biraz eğlenelim mi gençler? Ne diyorsunuz? Eğlenelim mi? Bence eğleniriz aga. Gelin bakalım size biraz eğlenelim. Sevdim ben sizi. Siz de biraz eğlence oynayacağız. Gel. Nasıl oğlum? Hasar yedem yemedi. Ay bozuk. Lan lan. <laughs> Hemen geri kaçıyorsun. Böyle eğlencesi olmaz ki. Hadi atlayın da hep birlikte savaşak dayı. Ben gelmeyeyim oraya. Aa bomba. Adına üzüldüm kanka. Geçmiş olsun. Bombacı mülayimciliğimi burada da konuşturacağım. Kankam tutarsın şunu. Lan. Oğlum çok... Abi alana düştü. O kili veremem dayı. Gel buraya. Bir kit basayım da öyle eğlenek mi senle? Vazgeçtim vazgeçtim. Gel buraya gel buraya. Dayı kit bassaydım eğlenemezdik. Arkadaşlar bence güzel bir maçtı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların devam için aşağıda video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.